Evet, şimdi Cumhuriyet, burayı iyi anlayalım. Cumhuriyetle demokrasi aynı şey değildir. Çok kimse bunu karıştırıyor.
Hayır yok, burada ben katılmıyorum. Bediüzzaman bunlar şeydir. İsimlerin değişmesiyle hakikat değişmez diyor. Değişmez diyor. Bediüzzaman'a göre hani yok Cumhuriyet iyidir, e, demokrasi kötüdür, böyle bir şey Bediüzzaman'da yok.
İçerik olarak.
Evet.
Şimdi şöyle diyeyim, yani şimdi tabirde tartışma olmaz. La muşahate fit tabir diye meşhurdur. Yani tabirde tartışma yapılmaz. Şimdi bir kimse demokrasi kelimesini, hani hürriyet var onda da, yani ben bu kelimeyi bu anlamda kullanıyorum diyorsa, mesela cumhuriyetin manasında kullanıyorum. Hatta İslam'ın adında kullanıyorum. Onun kullandığı tabirdir. Ben tabiri demiyorum.
Şimdi burada ben size katılıyorum. Bak ben özür dilerim.
Benim ta- anlattığım tabirdir.
Size ben katılıyorum.
Ben yani kendimce kelimenin lügat manası olarak anlatıyorum. Ha efendim.
Yusuf Hoca müsaadenle bak senin ben senin söylediğine katılıyorum. Çünkü şimdi mesela Çin Halk Cumhuriyeti Cumhuriyettir ama orada demokrasi yoktur.
Evet, sosyalist cumhuriyet var, demokratik cumhuriyet var.
Tamam. Sosyalist evet, orada bürokratik, oligarşik cumhuriyet var.
Nasıl aynı olabilir? O zaman kendinin tekrarıdır.
Ha. Hürriyet anlamında kullandığımız şey demokrasi, yani cumhuriyetin içinde varsa o doğrudur.
Ben bir diyeyim, ben kendi tarifimi söylüyorum.
Tamam.
Yani bu kullanılabilir ama benim söylediğim şekilde bence bu bir yanlış kullanım. Ha ki buna itiraz adam der ki önce konuşulurken kendi tabirini koyarsın, ben bu anlamda kullanıyorum dersin, tabir üzerinde tartışmayız.
Eyvallah.
Ben kendi tabirimi anlatıyorum.
Hı hı.
Cumhuriyetle demokrasi aynı şey değildir. Bu tamam birbirine karıştırıyor.
Üstad da öyle bakıyor diyorsunuz.
Evet.
Tamam.
Şimdi cumhuriyet, cumhur kelimesinden gelir. Çoğunluğun hakim olduğudur. Çoğunluk nasıl hakim olur? Bir milleti temsil eden şey onun kanunudur. Kanun tatbik edilirse o cumhuriyettir. Eğer kanuna muhalefet ederse istibdattır. Üstad Münazarat hep bunu anlatıyor. Kanun dediği de üstadın anlattığı Kur'an'ın kanunu.
Ben cumhuriyetçi bir dindarım sözü üstada mı aittir?
Evet, bir adamın istibdadı değil, kafasına göre hareket edemez.
Dindar bir cumhuriyetçi. Evet.
Kur'an'a, padişah da olsa Kur'an'a uyacaktır, yoksa hayduttur diyor. İşte buna cumhuriyet denir.
Bitti.
Hmm. Bakın, cumhuriyet kişilerin tek tek her gelenin laf söylemesi değildir. Öyle olsa İttihat Terakki'nin yaptığı o meşrutiyet de cumhuriyet olurdu. Üstad dedi ki eğer meşrutiyet bir fırkanın istibdadından ibaretse, dedi cin ve ins şahit olsun ben mürteciyim.
Mürteci.
Sen dedi Kur'an'a muhalefet etmekle fırka olarak istibdad ediyorsun. Kim olursa olsun, bir kişi olsun, bin kişi olsun. Kur'an'ın hakim olmadığı zaman onların tatbik ettiği şeydir, istibdattır. Eğer ki Kur'an'ı uyguluyorsa bütün ümmetin o zaman hakimiyetidir o. Çünkü bütün ümmet adına o Kur'an'ın hükümlerini tatbik etmekle o devletin sahibidir şey. Ümmet sahibidir.
Tamam.
İstibdad yapmamıştır. Demokrasi böyle değildir. Demokrasinin tersi teokrasidir.
Kur'an'a dayanmayan, yani herhangi bir vahye dayanmayan, beşerin sadece mücerret fikrine dayanan sistem bu demokrasinin ana esasıdır.
Üstad demokrasiyi nasıl görmüş?
Şimdi e, ben burada itirazlarımı biraz sonra söyleyeceğim.
Kabul etmemiş.
Evet, Üstad demokrasiyi nasıl görmüş?
Evet, evet, evet.
Kabul etmemiş.
Kabul etmemiş. Metin Bey
Aa, yok bu.
Şimdi
hemen hemen
<laughs>
kesinlikle yanlış,
itirazınızı alayım.
Yok, yok.
kesinlikle yanlış, kesinlikle yanlış.
Ben, bence de yanlış.
Bir kere evet.
Yani üstadın sözünü söylüyorum.
Tamam.
Cumhuriyet. Ama tabir olarak bak ben kendi kullandığım
Hayır bak şey, hayır üstadın sözünü söyledim değil.
Ya bak bak bu
Yok şöyle yapalım,
tabirle söylüyorum ama
Hayır,
şeye gidecek bu.
yanlış anlaşılmasın.
şöyle yapalım.
üstadın üstadın söylediği söz bu değildir.
Şöyle yapalım. Siz itirazlarınızı
Değil, bence de değil.
Evet.
söyleyin. Yusuf Hocam sonra onları tekrar söylesin. Sonuçta Üstad'ı tanımaya
Evet.
Ama kendi
çalışacağız.
Şimdi bakın burada Yusuf Yusuf tamam Yusuf Hocam söylediklerinde bir kere şey e, yani endişe verici ifadeler var.
tabirlerimle söyledim yani buna düşünerek.
Şimdi bazı ifadeleri biz irdelersek buradan çok farklı yerlere çıkıyoruz. Şimdi var ya Kur'an'ın hakim olduğu. Kur'an'ın hakim olduğu. Peki Kur'an'ın ne söylediğine kim karar verecek?
Evet.
Hariciler de şey Hazreti Ali'ye aramızda Kur'an hükmetsin diyorlardı. Ve Hazreti Ali'yi mürt Hazreti Ali'yi mürtet diye dinden çıktı diye öldürdüler.
Hazreti Ali öldü. Hazreti Ali öldüren de sabaha kadar Kur'an'ı hatmettikten sonra Ali'yi öldürdü.
E zaten bugün IŞİD de mesela Kur'an
Evet, dolayısıyla hani bu şey e, Kur'an'ın, peki Kur'an'ı kim anlayacak?
Kur'an diyor işte.
Kur'an'ın söylediğinin ne olduğuna kim karar verecek? İşte orada da buna bir kişi karar verecek.
Mekanizma ne?
Bir grup karar verecek anlayışına girdiğimizde bir fırkanın istibdadı diyor ya İttihat ve Terakki derken bu İttihat ve Terakki gibi seküler bir fırka da olabilir ve içinde seküler unsurların barındığı veya misal hariciler gibi dindar alınları şey secdeye değmekten neredeyse nasırlaşan insanlar da olabilir. Bir fırkanın istibdadı dindar olsun dinsiz olsun fark etmez.
Üstad ne diyor? Hı hı.
Fırkanın istibdadı şey Kur'an'a terstir, aykırıdır, kabul edilemez.
Aykırıdır.
Burada herkes Kur'an'ı anlamada kendisine, kendi grubuna, kendi liderine, hocasına bir imtiyaz veriyorsa dolayısıyla e, onun üzerinden Kur'an'ın ne dediğini de en iyi biz biliyoruz veya bizim hocamız biliyor misal diyorsa
Biliyor derse
Derse yanlış olur.
orası artık orası artık istibdattır.
Çok doğru. İşte istibdattır o zaman.
tabii.
Çok doğru.
Yani bu anlamda yani ümmetin ümmetin
Ben ona bir şey demiyorum. Evet doğrudur.
Niye birbirinize anlaşamadığınızı hala anlamadım.
şu hayır yok şöyle
Ben de
Ama şu an
ümmetin
Hı hı.
anlamadım yani.
ümmetin aklı selimine itimat gerekiyor.
Doğru.
Çoğunluğa burada çoğunluğun kararına karşı bir tavır tutum e,
İcma ümmettir.
Hocam bir saniye özür dilerim.
geliştirmek gerekiyor.
Şimdi seyircinin de kafası karışmıştır.
Evet. Evet.
Yusuf Hocam dedi ki Üstad demokrasiye
karşıdır.
Ben tamam ifadeyi direkt ortadan söyledim ama size, ama tarifimde ne şey var?
karşı. Tam hayır söz vereceğim size, hayır söz vereceğim.
He.
Metin Hocam dedi ki hayır dedi.
Çünkü üstadın açık ifadeleri var.
Şimdi
Yani meşrutiyet, cumhuriyet, demokrasi bu kelimeler arası üstad takılmıyor. E tekrar ifade edeyim, takılmıyor bak.
Takılmıyor, hayır. Takılmıyor. Hayır, takılmıyor.
Hürriyet.
Meşveret, e, e, adalet, kanun hakimiyeti ve herkesin kanuna bağlı olması.
Hı hı.
Bunu sağlıyorsa bir yapı, adı cumhuriyet olmuş, adı meşrutiyet olmuş,
Evet hocam,
Ben bir şey sorabilir miyim?
adı demokrasi olmuş şey.
en son size vereyim hocam.
Şimdi, şimdi, şimdi bakın.
İtirazları alalım ki çünkü siz açtınız şeyi.
Şimdi e, şöyle. Şimdi hani biraz önce biz kaideden bahsettik. İsmin değişmesiyle hakikat değişmesi.
Doğru.
Demokrasi olmuş, cumhuriyet olmuş, efendime söyleyeyim ismi istibdat olan cumhuriyetler de var. Bunlar şey değil yani içeriği. Şimdi e, Üstadın ben Kur'an-ı Kerim'de ey müminler devlet kurun diye bir ayet yoktur. Ama adaletle ve ihsanla davranın diye çok vurgu vardır. Devlet, Kur'an bir devlet sistemi vaz etmez.
Meşveret edin diye iki kere. Evet.
Kur'an adaleti ve şeriatı. Şeriat deyince de insanların aklına el kesmek falan gelir. O başka bir tartışma konusu. Üstad diyor ki asıl diyor şey olan, e, asıl olan, şeriatta asıl olan adalettir. Şeriatın yüzde birlik kısmı siyasete taalluk eder. Doğru mu?
Evet.
Ha.
Yüzde doksan dokuz ahlak, fazilet, ameli salih.
Ahlak, fazilet ve ameli salihedir.
Evet.
Ve insanın şahsi kişi, kişisel hayatındandır. Çünkü ha, kişisel hayat deyince de benimle Allah arasında işte ondan da bahsetmiyoruz. Toplumun toplumu ilgilendiren.
Tabii insan insan ilişkilerini de içeriyor o.
İnsan, insanla insan arasında önce.
Evet.
Şimdi bu manada baktığımız zaman Üstad demokrasiye karşıdır demek bu çok e, yani katılmıyorum.
Katılmıyorsunuz.
Üstad demokrasiye karşı olmaz.
Yusuf.
Üstad Cumhuriyete de karşı olmaz. Bir de çoğul, çoğunluğun hakimiyeti diye bir şey de olmaz. Çoğulculuğun hakimiyeti diye bir şey olur.
Evet.
Şimdi çoğunluğun hakimiyeti şudur. Çoğunluğun hakimiyeti elhakumut tekasür ayetine götürür bizi.
Evet.
Yani çokluk kuruntusu sizi o kadar oyaladı ki mezar taşlarını saymaya kalktınız.
Çoklukla.
Tekasür suresine götürür bizi. Çoğunluğun değil. Neden? Çünkü çünkü
İnsanların ekserisi bilmiyorlar diyor mesela çoğunluk olsa.
e muhakkak çünkü ekser ekser ha çıkmayalım.
Üstad ve demokrasi kısmından çıkmayalım. Hı hı.
Üstadın söylemiş olduğu şey, bakın üstadın söylemiş olduğu şey kişilerin sistem, sistemlerin ne olduğu ile ilgili değil. Üstad diyor ki ben sizin dünyanıza karışmıyorum, siz de benimkine karışmayın. Bu bakın bu çoğunlukluk, çoğunlukçu değil, çoğulcu bir düşüncedir.
Evet.
Yani Ermenilere diyor ki asıl olan liyakattır. Saat misali veriyor. Diyor ki bir şeyde demokrasi diyoruz ya, demokrasi de bunları söylemiyor mu?
Hı hı.
Ha ismi Ahmet olmuş, Mehmet olmuş. Beni döven adamın ismi Nikos olmuş ne olur, Ahmet olmuş ne olur? Ben dayak yemek istemiyorum. Hepsi bu.
Tamam.
Ha. Şimdi bitireyim bunu.
Buyurun.
Üstad Bediüzzaman, Üstad Bediüzzaman diyor ki mesela Ermeniler diyor fen ve sanatı gidip Avrupa'dan getiriyorlar. Size öğretiyorlar. Hazır bilgi olarak sunuyorlar. Bunu almanızda ne sakınca var?
Hikmet müminin yitik malı değil mi? Alıyor bunu. Diyor ki mesela şeyde soruyorlar ona. Seyda diyorlar. E, Kürt aşiretler arasında. Başımıza diyor bir şey, bir Ermeni kaymakam mı olacak? O da diyor ki bak bir, bir mahallede iki tane şey var diyor. İki tane saat tamircisi var. Birisi Müslüman işte ama saatler saat tamirinde ehliyeti yok. Doğru düzgün saat tamir etmeyi bilmiyor. Bir tane de Ermeni var. Ehliyetli, maharetli bir usta. Sen saatini hangisine götürürsün? Elbette ki saatini bozacak adama saatini götürmezsin. İşte bu da diyor bunun gibidir. Tamam mı? Ama şimdi kel- kelimelere takılmayalım. Bir de şuraya geldiğimizde e, hani üstadın metodolojisini tartışırken bir, bir şey konu atlamama, at, bu programda bunu söylemem lazım. Üstadın e, üslubu e, Rahman suresinin üslubudur. Nasıl ki Cenab-ı Hak Rahman suresinde kainattan, evrenden, kozmik dünyadan, yeryüzünden, gökyüzünden, güneşten, aydan birçok mes- mesel getirdikten sonra insandan ve dönüp Estağfirullah febi'ey aley rabbikuma tükezziban. Böyleyken Rabbinizi nasıl yalan arasında sürekli çevirdiği gibi Üstad da sürekli bir şekilde nazarı hem aklen hem de naklen döndürüp döndürüp Kur'an'a getirir. Ve Allah'a getirir. Zaten Müslüman aklının Müslüman aklının çalışma biçimi de budur. Çünkü bizim aklımız, bizim bizdeki akıl kelimesinin manası iptir malum haliniz. Evet. Biz sebebi müsebbibe bağlayan bir akla sahibiz. Batı'nın rasyonel aklıyla bizim kafamız çalışmaz.
Çıkıyoruz demokrasiden. Yusuf Hocam it, söyleyin itirazları şey yapsın, buradan çıkalım.
Bir nokta söyleyeceğim ben burada ilaveten. Tamam, tamam, evet. Bir nokta söyleyeceğim. Şimdi Bediüzzaman'ın e, getirdiği çok önemli şey, e, yani bakış açılarından biri, hani dinin zaruriyatı ile dinin nazariyatını birbirine karıştırmamaktır. Şimdi dinin nazariyatından olan bir e, meseleyi zaruriyatından bir mesele haline getirdiğinizde o zaman mümin insanı mesela müşrik diye tanımlar hale
İş değişiyor diyorsunuz.
Çok rahat, çok rahat.
gelebiliyorsunuz. İşte e, yönetim sistemi nasıl olacak? Burada birisi A, birisi B, birisi C düşünüyor olabilir. Hı hı. Bu önemli olan Kur'an'ın, değil mi, adalet ilkesinin korunmasıdır. Orada hani birisi şu, birisi bu düşünüyor. Fakat bu, hayır bu e, Kur'an'ın emrettiği rejimdir, bu küfür rejimidir dediğinizde siz nazariyatı dinin zaruriyatından, yani imanın esasları mertebesine getirmiş oluyorsunuz ve oradan e, yani müminin e, farklı düşünen müminin bu defa şey e, evet tekfirle e, suçlanmasına açık bir zemin doğuyor.
Tekfirine, ithamına zemin hazırlıyor.
Bu hassas olması gereken bir alan.
Yusuf Hocam bu konuyu bitirelim. İslam ve demokrasiyi çok kısa itirazları aldınız. Onu bitirelim, çıkalım.
Şimdi ben e, Kendi söylediğim zaman tabirlerin anlamını söyledim zaten. Şimdi demokrasi derken yani Üstad Hazretleri Kur'an'ı hayatın her safhasında Kur'an'ın hükm, Kur'an'la hükmetmeye davet ediyordu.
Cumhuriyete itirazı yok diyorsunuz, demokrasiye itirazı var.
Buna Cumhuriyete itiraz yok. Yani Cumhur ulemayı kastederek o da Cumhuriyet derken insanların anladığı değil, kendi tarif ettiği şekilde söylüyor.
Hı hı.
Hilafetin tatbik ettiği şekilde bir şey. Cumhuriyet diyor. Ha, demokrasi kelimesini de aynı manada kullanırsınız, öyle kullanıyorlar. Ee, ağabeylerim, bir şey demiyorum ben.
Yusuf abi affına sığınarak ben ben cumhuriyetçiyim.
He.
İşte ben daha çocukken işte e, yemeğimin içindeki taneleri taneleri
Evet, evet, cumhuriyetçiyim diyor.
Karıncaları.
karıncalara verip hmm. ta, suyuna ekmeğimi bandığın zaman oradaki karıncalar çoğunluktan kasıttır.
Evet, evet.
Ulemadan falan değil. Tamam mı?
Evet.
O
Tabii çoğun.
Şimdi ben niçin?
orada o ulemanın şimdi ulemanın ulemanın yönettiği bir ülke oligarşi olur ve teokrasi olur.
İcmai ümmet. Hı? Oligarşi olur.
Dünyada iki tane örneği vardır. Bir tanesi İsrail'dir, bir tanesi İran'dır.
Şimdi ulema değil
Yani
Yusuf Hoca anlasın onu, çıkalım
kim olursa
Bir tanesi de Vatikan'dır.
buradan. Hayır, çok konularımız var, çıkalım.
buradan çıkalım.
Evet.
Ben şu kadar söyleyeceğim.
Buyurun.
Ulemanın yönettiği derken kimse öyle kafasına göre yöneten, ister alim ister ne olursa olsun kafasına göre hareket ediyorsa o zaten istibdattır. Ulemadan murat yani bir sınıf olarak, şahıs olarak böyle kimlikleri itibar ulemadır, ne dediyse doğrudur, adı alimdir diye değil. Ulemadan murat yani o Kur'an'ın Kur'an'ı bildiği için onların o bütün milleti temsil ederek, onların şahsiyet-i maneviyesini temsil ederek hükmeder. O alim de, alim denmesi yani bunlar Kur'an'la hükmedeceği içindir. Ama dediği gibi abimin orada hani şununkisi mi bununkisi mi doğru, icmaı veya en azından cumhuru temsil edebilmesi için, çünkü bir şahsın fikrinden çıkarsa hatalar olur. O zaman ulemanın cumhurunun sözü muteber oluyor. Burada mesele Kur'an'ın hakimiyeti içindir. Böyle bir şahsın, bir taifenin kendi şeyinden dolayı, yani bir tane alim cübbesi giydi, ne dediyse doğrudur. Böyle bir şey yok.
Tamam.
Bunu demiyorum.